Her öğretim üyesinin verdiği her ders için yeni bir ekip oluşturması gerekmektedir. Ekip oluşturmak için öncelikle ana sayfada bulunan Ekipler kısmına tıklıyoruz. Ekip oluşturma ekranına geldiğimizde ekip oluşturmanın altında bulunan Ekip Oluştur'a tıklıyoruz. Ekip türünü oluştururken sınıf olarak seçiyoruz. Sınıf seçildikten sonra öncelikle bir ad girmemiz gerekiyor. Buraya da önce dersin kodunu ve dersin adını yazıyoruz. Açıklama girmek istiyorsanız dersin açıklama kısmına da istediğinizi yazabiliyorsunuz. Ondan sonra burada görülen ileri butonuna basıyoruz. Böylece ekip otomatik olarak sizin için oluşturulmuş oluyor. Burada öğrencileri arayın butonu önünüze çıkacaktır. İsterseniz manuel olarak öğrencilerinizi kendiniz ekleyebilirsiniz. Yani Prolis veya OBS'de bulunan öğrenci listenizden teker teker öğrencilerinizin adlarını manuel olarak kendiniz girebilirsiniz. Ama bunu yapmak istemiyorsanız bir sonraki aşama konuya açıklık getirecektir. Manuel öğrenci girme işlemine bir örnek vermek gerekirse benim öğrenci listemde Adem Sucu bulunmakta. Adem Sucu'yu burada buluyorum ve Adem Sucu'yu öğrenci olarak buraya eklemiş bulunuyorum. Buraya atla veya kapat dediğimiz zaman buradan verdiğimiz dersi görebiliyoruz. Örnek dersimiz bu şekilde oluştu. Ancak tüm öğrencilerimizi Adem Sucu örneğindeki gibi manuel olarak girmek istemeyecekler olacağından dersimizi öğrenciye dağıtabilmek gerekmektedir. Bunu yapmak için şurada gördüğünüz 3 noktaya tıklıyoruz. Ve kanal bağlantısını al linkine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu uzun bir bağlantıdır. Bunu kopyala diyoruz ve bunu OBS sistemi üzerinden veya sınıf temsilcisi vasıtası ile o dersi alan öğrencilere gönderebiliyoruz. Bu şekilde bu linke sahip olan öğrenciler linki kullanarak bu örnek derse kaydolmuş olup izleyebiliyorlar. Bu konu ileriki açıklamalarda tekrar gündeme gelecektir.